Evet, herkese merhabalar. M G Emlak Ailesi, hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere havuzlu nezih site içerisinde iki artı bir ayrı mutfak efendim. Bahçe dubleksimin tanıtımını yapacağım. Bahçe kullanım alanınız mevcut. Bu evimizin özelliği. Fiyat olarak makul efendim, uygun alınır. Odaları geniş, ebeveyn banyolu efendim. Şöyle bir yatak odam var. Evimiz kısmi eşyalı, biraz boş. Onu belirteyim. Şöyle burada bir yatağımız var tekli. Devam edelim. Elektrikler maalesef yok. Ev sahibimiz kapattığı için. Şöyle ben iki artı bir efendim ayrı mutfak. E, Didim'deyiz efendim tekrardan. Şöyle. Burada efendim şöyle biraz e, tadilat bakım ister. Onu belirteyim. Şöyle bir banyo alanım var. Ebeveyn banyosu. Evin iç kapıları düzgün. E, boyası da üstünde efendim, tertemiz yeni boyalı evimiz. Fakat e, banyo duş alanında e, aloların değişmesi lazım. Evimizin yaşı da efendim hemen hemen on altı yaşında. Burada efendim yine tekli bir yatak odam mevcut. Şöyle dikdörtgen şeklinde görmüş olduğunuz gibi evde kiracı vardı. O yüzden biraz böyle bakımsız kalmış, ben size söyleyeyim. Kiracımız çıktı ve evimiz şu an satılık efendim. M G Emlak güvencesiyle sizler için güncel fiyatımız da iki milyon dört yüz bin T L'dir. iki artı bir ayrı mutfak dubleks dairemiz. Üst kattan başladım ben sizler için. Burası da ortak kullanım efendim, duş alanımız. Burada da bakayım. Evet. Aloları maalesef e, bozmuş. Buraya bir alo takımı gerekir efendim. Kiracı çıkarken biliyorsunuz herkes kendi evi gibi bakmıyor. Kiracılar da bir garip artık. Bir şey söylenmiyor. O yüzden biz kira işi yapmıyoruz. Açıkçası onu söyleyeyim. E, satılıkla daha çok ilgileniyoruz. E, günlük kiralığa hiç girmiyoruz efendim. Normalde çalışıyorduk. Fakat sadece bir villamız var. Villamızı efendim kiralık veriyoruz. Merdivenler çok geniş, çok ferah. E, yukarı çıkarken ve aşağı inerken efendim hiçbir şekilde e, yorulmazsınız. Onu söyleyeyim. Ferforje demirim mevcut. E, aslında merdivenler çok hoşuma gitti. Çok geniş ve çok ferah efendim. Alt katta bahçe katımda ise efendim şöyle görmüş olduğunuz gibi devasa bir salonum var. Evime asıl ana giriş kapım da burada efendim. Şöyle sizlere göstereyim. Mükemmel bir salon alanı. Hemen kapının arkasında da şöyle sizlere göstereyim efendim. Çelik kapımızın arkasında şöyle alt katta merdiven altı boşluğu değerlendirilmiş.
Güzel bir şöyle jacuzzi'm var. Oraya efendim çamaşır makinesi gelecek. Termosifonum mevcut. Ya banyolar bir elden geçmesi lazım efendim. Şimdi doğruya doğru. Onu belirteyim bakın. Benim hiç hoşuma gitmedi. Şurada mesela şu tarz şeyler var. Şu merdiven. Ev alınır mı? Alınır. Gerçekten güzel. E, oturum alanları olarak güzel. Bir bahçe dubleksi. Burası çamaşır makinesi yeri. Ama şu alanlar e, bence güzel bir elden geçmesi lazım. Jacuzzi mesela çok güzel. Fakat şu silikonla yapılması lazım mesela. Böyle kirli duruyor. Onu da belirteyim. E, buraya güzel bir Hilton banyo yapılabilir. Lavabo eh, işte idare eder. Bataryalar da idare eder. Ama o kadar amşam değil. Ee, çok büyük beklentiye düşmeyin. E, biliyorsunuz M G Emlak ailesi olarak eksiği, gidiği, neyi var neyi yok evin göstermekle mükellefiz. Çünkü zaman harcıyorsunuz. Zaman demek bu devirde para demek. Nakit demek biliyorsunuz. Neden efendim kıymetli zamanınız boşa gitsin? Evimiz bu şekilde eğriye eğri doğruya doğru, yani bence biraz bakım istiyor. Ayrı mutfak e, alanım var efendim. on iki on üç metrekarelik. Mutfak işte burada e, kurtaran mutfak alanı mesela benim e, kanaatimce efendim. Çünkü ayrı mutfak e, gayet de geniş bir ferah bir mutfağı var. Bu bahçe alanı da size kalıyor mesela. Önden çocuğunuz burada oynarken izleyebilirsiniz. E, mutfak mermeri eski tip mermer. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. İşte buraları hep tadilat olacak. Gördünüz mü? Bunlar hep ara pisliği, böyle hiç sevmediğim şey. E, görüntü açısından böyle kötü duruyor. Buraları hep dolduracak. Ya da komple A'dan Z'ye bir güzel mutfağı da hak edebilir burası. Yeni böyle antrasit. E, o da olabilir tercih meselesi. Ama bu şekilde de kullanılır. Ufak tefek e, rötuşlarla bu mutfakta gayet e, kullanılacak seviyede. Onu da belirteyim efendim. Dediğim gibi evimiz iki artı bir ayrı mutfak efendim. E, mükemmel bir bahçe dubleksin. Şöyle burası da efendim mangal alanınız, hem bahçeniz size kalıyor kullanım alanı olarak da. Ağacımız var efendim, dut ağacım da var. İleride kay-, kayısı ağacım da var. Efendim evimiz iki artı bir, görmüş olduğunuz gibi ayrı mutfak, bahçe dubleksidir. Bahçe dubleksi sevenlere buradan duyurulur. Evimizin güncel fiyatı iki milyon dört yüz bin T L'dir. Aynı zamanda ufak bir e, şurada şeyim var. Onu da sizlere göstereyim. Yani sadece bence gir çık yapılabilecek e, bir e, havuzum var. Küçük bir havuzum var. Şimdi bu tarafta şöyle sağ tarafta kamelya alanları yapılmış. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kayısılar düşmüş hatta yerlerde. Şöyle. Burada bir kame-, kamelya alanım var. Burada oturup piknik yapıyorlar herhalde, muhabbet ediyorlar. E, üstü full kayısı ağacı efendim bu. Sizin bahçenizde de vardı. Daha temin göstermiştim.
Şöyle havuz çok küçük. Ee, sadece bir şey olabilir. Hani girdi çıktı maksat çocuklarınız ya da siz serinleyin efendim. Şöyle bir iki tur git gel yapın. O yani bu havuzun bir esprisi yok. Şurada çok küçük bir alan var minikler için. Geri kalan da o kadar büyük sayılmaz. Ee, diğer gördüğünüz havuzlarımız var. Ama efendim bence ideal mi? E, atla çık için çok uygun bir havuz. Onu da belirteyim efendim. Atlarsınız çıkarsınız. E, bahçenizde güneşlenirsiniz. Dediğim gibi efendim iki artı bir bahçe dubleksi dairemiz e, Hisar Mahallesi'ndeyiz. iki milyon dört yüz bin T L üzerinden az da olsa bir pazarlık payımız mevcut. Kısmi eşyalı efendim evimiz. Alıcısına hayırlısı olsun diyorum. M G Emlak ailesi olarak bizleri izlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın efendim.